Herkese merhabalar. Bugün artık o 9500 üstünü çok rahat bir şekilde geçeceğimize inanıyorum. Çünkü aynı desteğiyle oynayacağız. Hadi başlayalım. Xavier 05 kare tire kare geldi. Evet. Başlangıç hamlesi muazzam. Fıçılı mı? Gene mi fıçı? Oo. Gereksiz çok vurdu. Ha, biraz zor maç. Ne olursun felaket kulesi atma. Bak şuna bir şövalye at. Gel. Çabuk düş. Hazırım ben, gel. At fıçını. Şövalye. Tamam. Abi niye böyle hepsinin canı full kalıyor ya? Evet. Maşallah, maşallah, maşallah. Onun üstüne gelir mi peki prenses? Gelmedi. Buna da şimdi iskelet atacak. Oo, 6x atıyoruz. Adam 6x atıyor. Biz zararla çıkıyoruz ama. Bu adama 2 iksir de çılgınlar gibi ataklı yapıp patır patır yenmemiz lazım. Fıçısının olması gel mecburen atacağım. Çünkü cadıya atsam cadıyı öldürürdü bu arkadaş. Oraya başka ne gelecek acaba? Tamam, çok güzel. Biraz hızlı düşer misin ok? Teşekkür ederim. Hiçbir işe yaramadan ok. Allah Allah! Bir dur. Dur kardeşim dur. Bravo. Bravo. En iyisi oynuyorsun. Bravo. Bravo. Dur ya, bu nasıl bir oyun tarzı? Bir dur. At şimdi fıçını. Fıçısı yok demek ki. Tamam. Ya Allah için gel al ya. Gel al. Çarpması tek atıyor ama birer tane bir tur vursalar yeter. Tamam. <laughs> Oğlum ya seni öyle bekle. Bekle. Güldüreceğim seni, bekle güldüreceğim. Gel. Öyle öyle kolay değil. Aslan parçası gel. Gel aynen aynen aynen. Aynen. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Sen aslen Pekka destesi mi kullanıyorsun? Abi bu adam çok sıkıntılı bir adam. Çıkartmadı. Ben çıkartınca beklerim. Kaç, kaç arkaya kızım. Çok güzel. Hemen şunu atalım. Hemen at şunu. Çok güzelsin. Harikasın. Cadı hadi cadı. Cadı alo. Alo cadı. Alo. Cadı bizi sattı. Hu hu. Şöyle bir ok atalım ki keyfimize ne gelsin. Sol tarafa tabii ki de bir şey yapmayacağım. Şimdi bunu atacağım. Pekka atacak. Çarpmayı yine attı diyerekten. Of. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Anca iki tane vuracak.
Şöyle bir ok atalım. Yani yapacağımız başka hiçbir şey yok çünkü. Bir tane vur sadece. Tamam. Güzel. Ya bir dur ya, bir dur ya. Ne bu böyle? Allah Allah. Ne gel bir şöyle. Cadı çıkar cadı, cadı. Alo. Gel al ya, gel al. Saçma sapan bir deste. Saçma sapan, saçma sapan. İlk maçtan kötü başlamış olabiliriz ama bu oyunun bize verdiği harikulade desteği yüzünden ve karşıdaki adam Kore, Japon değil, Çinli gibi duruyor ya. Aa, nerede bir it köpek var bize atıyor rakip olarak ya. Desteğe bak desteğe. En geriye gel. Buraya aynen aynen aynen. Bir kez daha gel. Gel de artık al şunu al. Artık al şu Valkyrie'nin canı 5 milyon mu? Gene ölmedi. Çok güzel. Oo biliyor. Bu adam biliyor. Tamam. Kasırga niye onları çekemedi? Bozuk boyun da. Oğlum ya 1500 vurmuş ya. Hayır ne yaptın da 1500 vurdun acaba? Dev artık düş dev. Dev artık düş. Düş. Tamam Tesla'sı var. Hepsini atlar mısın? Ey Allah'ım ya Rabbim. Ya bu oyun var ya vallahi sabır testi ya. Harbi diyorum sabır testi. Bak şunu atacağım burada. Eyvah mı? Vallahi. Bir durun durun. Durun da şu oyunu oynayak durun. Alo. At Valkyrie'nin arasında sen de rahat et ben de rahat edeyim. Ha? Ha, şimdi arkaya fıçı gelecek. Of, şuna şunu atsam iskelet Rusya şunu boşta kalacak. Bu ölmesin bari. Şurada tutuyorum artık yani. Hasar vermesin direkt de. Ben daha ne yapayım ki bu oyuna? Deli arkadan çıksam attığım an atacak onu. Görüyor musunuz? Atmamıştım bile. Şu ana kuleyi açalım bari bir işe yarasın. Güzel. Güzel. Tesla var. Hadi girdik ki iksire. Şimdi güzel. En azından tek bir büyüye cadıyı alma şansı yok tabi yıldırımda yoksa. Valkyrie için onu attım. Şöyle temizden bir yok. Açıl. Harikasın. Çabuk alırsan onu eğer. Harika. Harika. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Cadı. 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 Ya cadı. Senin... Ya tek bir şansımız vardı ya. Tek bir şansımız vardı ya. Deste şurada daha ne kadar gelin acaba? Oğlum bu şey niye çekemiyor la bunları?
Atayım mı? Gel. Muazzam, muazzam. Oynuyor kardeşimiz, çok iyi oynuyor. Allah'ım esirgesin, muazzam oynuyor. İskaros'u gelecek. Zehri de var. O zaman İskaros'un bu adam buraya atar. Biraz daha bekleyip atsam. Çok güzelsin, hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayır, ne oldu? Ne oldu? Al. Al. Al saçma sapan desteler. Saçma sapan. Kudurdun mu? Kudurdun mu? Gel gel abi, öylesin sen gel. Gel abi, yüzüne patladım aynen gel. Tekrar. Dark Horus geldi. Bol şans. <laughs> Herkes aynı kartlarla oynuyor. Herkes. Gidelim bakalım. At çeteyi. Çetesiz olmuyor çünkü bunlar. Şövalye mi? Gel. Gel artık yani. Gel, git artık. Git sıçra artık şuna. Güzel. Alamazsın değil mi Valkyrie'ye karşı? Çok güzelsin. Harikasın. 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 Güzel. 2000'e kadar düşürdük. Kasırga nerede ya? Niye son kart kasırga ya? Adam hiçbir şey yapmıyor. Sallamasına iki kart atıyor ve her şeyi savunmuş oluyor. Ya bunu devle savunacağız. Muazzam. Muazzam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harika. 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 Hadi kule. Hadi. Hadi. Hadi kule. Bir Valkyrie öldüremedin. Hadi ya. Yani. Tamam. Bir durun. Bir şey atmayın artık. Bir şey atmayın. Bu ne hız? Ananızı mı çağırıyorlar? Bir durun. Bir durun, sakin olun. Hep birlikte oynayacağız. Sakin. Sakin. Gene attı o boku gene attı ya. Valkür var mı önünde peki? Valkür yok mu? Niye sıçramadın oradan? Bak bak. Yani niye sıçramadın ki oradan? Gel. Geri gel. Sıçra da öldür onu. Onu da öldür. Çok güzel. Şimdi üçlü iskelet. Aa! Bravo. Muazzam. Muazzam. Şöyle bir şey atarsa en azından kulede vurur. Kuleyi alırız. Gel kanka. Okum var bu defa. Hiç işi riske atar mıyım ben? <laughs> Tamam. Güzel. Güzel. Yani elinden gelse buraya hiç vermem. Vallahi bak. Hadi de bir tane. Şuraya alak ya. Veresi yok çünkü burayı.
Alırsın sen onu. Alırsın. 8 tane çektim. Çok iyi. Harikasın sen. Harikasın. Yapma o kadar kolay değildir değil mi? Ya vallahi ben bir şey demiyorum bu oyunu artık ya. Ne ben her şeyimle, her şeyimi vererek de oynuyorum bu oyunu. Güzel, güzel. Ya iyi vuruyoruz da iyi vurmak dert değil ki. Hani oyunu almak lazım ya. Şöyle bir cadı atalım. O saçma sapan desteği atar mı o? Tabii ki de atar, tabii ki de. Şuraya gelsen, sen şuraya gel. Güzel, güzel, güzel. Harika, harika. Muazzam. Tane ne çekti la o? Tamam, kuleye gidelim. Tomruk atacak zaten o. Aynen öyle. Şöyle güzel. Çok iyisin cadı. Harikasın cadı. Hala ölmedin. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Çok güzel. Bir tane daha vursun. Aslan aslan aslan. Dırın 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 dın. Güzel güzel. Bir oraya da bir yetişirsek var ya harika olacak. Muazzam. Oo. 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 Oynayın kardeşim oynayın. Böyle saçma salak, aptal saptal desteleri oynayın. Devam. TK Rayyan geldi. Selangor. Yani hiç Türk gibi değil de. Yani bu adam Kıvılcım dev goblin oynasa ne olur ki mesela? Bakalım ne olur. At en arkadan Kıvılcımı. Göster gücünü. Tamam. Ok bayağı bir canlı götürdü bu arada ya. Şöyle bir şey gelir mi? Allah Allah. Şöyle yapsam peki. Ben Pekka diye bir şey bekliyorum ya. Oo harika. Muazzam denk geldi. Elektro ejder'e bakalım hangisini vuracaksın önce. Oraya alalım mı? Belki adam gerilir. Lan böyle oyunu diyerekten salar oyunu. Harika olur bizim için de. Güzel. Güzel. Acaba ne oynuyor bu adam? İksir golemi de. Aslanım benim. Oo, yürüyen gay. <laughs> Yürüyen gay gasaka da atacak şimdi. Of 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 of. Abav abav. Ne oynuyor be, ne oynuyor be. Şunu atalım yoksa kaybedeceğiz. Korkudan attım biraz onu. Görüyorsun değil mi? İki tane iksir golemi üst üste attı ve üstüne öfke bastı. Başka hiçbir şey yapmadı. Verdi hasara bak. Kuleyi aldı neredeyse. Ya bu oyun bu kadar basitse biz de böyle oynayak. Vallahi taktiğe maktiğe ne gerek var? Ne atacak sağdan mesela, çok merak ediyorum sağdan ne atacağını. Üçlü goblinler hala dönmedi mi?
Şimdi ya zaten oraya almıştın. Senin büyüğün yok mu oraya alacak? Şöyle bir kasırga atıp hem arkadakine hem öndekine vurmak istiyorum da. Oyundaki bugün kasırgalar hiçbir gidesi yok bu arada. Hiç gitmek istemiyorlar yani. Tamam. 2x'e de girdik. Sağ tarafa alırız diye düşünüyorum ben. Çünkü İskelet'u var. İskelet'unu sağa atar. Deve doğru. Biz de hemen çekeriz. Gerek de kalmadı açıkçası. Gel gel, öyle bir şey yok. Bir tane iskeleti çekemedim bu arada. <laughs> Güzel güzel güzel. Oo! Yeğin erkek, yeğin erkek, sek erkek, sek. Hele derin bir sessizlik ha. Sek erkek. Hele hele. Kaç olduk bu arada? 9500 için bir kez daha maç yapmamız lazım ve kaybedeceğiz. Zano. Bol şans. Kasırga gelseydi ortaya çekerdim. 3x 2x savunuldu. Şimdi 6x atmak zorunda kaldım. Oyun sağ olasın. Maşallah İskaros'u da bugün herkese verilmiş mi, ne yapmış? Çok x harcadık ya. Sakin. Gerek yok bu kadarına. Şu an adamın full aynen. Onun canısı aynen. Canı yarıya indiği an şuradan Pekka mı? Ne oluyor ya bugün? Yok, FK kulesi bize çok anti, o yüzden önce şunu atalım. Oradan gelir mi? Gelmedi. Tamam. Önce birinci lütfen. Zaten onlar her türlü kuleye vuracaklar. Şeye gerek yok. Yani başka bir şey atacak halde değiliz. Ama şuraya bir şunu atayım. Ortaya ne gelir? Öyle bir şey yok. Biraz hele gidin kuleye vurun aslanım. Güzel. Sol tarafa bırakırım zaten. Sağ neyim var? Şöyle bir çekeyim. Biraz daha sert vursun diye sadece. Ama sanki çok geriye geliyorsun ya. Güzel. Güzel. Lan oğlum kasırgayı atamadık da yanlışlıkla da Pekka'yı da bir kare ileriye koydum. Yoksa neyse. İskelet'u yok. Yani adam İskelet'u atmayacaktı zaten. Bir daha felaket kulesini çıkartamaz o. Şuna şunu atalım ya abi. Atar mısın şeyi? Tabii ki de. Tabii. Bunu attığım an patladıklarında bitiyor zaten onların gücü. Yani 3 tanesi mi hayatta? 4 mü tam anlaşılmıyor. 3'müş. Bir tane vurdurmadı. Şöyle atalım. Bir daha buradan hasar alamayız çünkü. Güzel. Çok güzel. İskelet'ine attım çok güzel. Tamam, benim için daha iyi. Bunun çıkması harika oldu. Bir tane daha vur. Tamam. Daha ne? Ekstra ekstra harcamadık. Önce cadı atmam lazım. İskelet çıkarsın diyerekten.
Güzel, güzel. Oraya ne atar hiç fikrim yok. Minyonları bekliyorum ben. Cadı ölmesin lütfen, cadı ölmesin. Çok güzel. Minyonlar da harika denk geldi. Muazzam oldu. Aldık kuleyi. Tamam, benim için çok çok daha iyi. Yani öyle böyle iyi değil hem de. Kardeşim ver 3'ü ver yani, niye bu kadar çok zorladın ki yani? Pek ölme be. D, R, R. Hemen şunu atayım. Şuna şunu atalım. Almasın. Çarpma cebeli de almasın. Alamadı. Ha biz çıktık. İyi oyundu derdim ama sana bok gibi deste. Lan hadi lan iyi oyundu. Hadi iyi oyundu. İyi oyundu. Al o zaman. Al o zaman. Sessizliğini daima koru, al o zaman. 9500'ün altında olan herkes get, neyse. Neyse söylemek istemiyorum. 9500 lirana. Of of of. Çup çup çup. Oo. Şuradan bir efsane gel. Gel. Geldin mi? Gelmemiş. Olabilir, olabilir. Çok da önemli şeyler değildi zaten gelenler. Şurada var mı güzel bir şey? Oo, ver. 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 Hiç ikinin üstü yok. Demek ki varmış. Şuradan ne geldi? Muazzam. Muazzam, muazzam, muazzam. Evet. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.